İskenderun Cumhuriyet Mahallesi yüz elli dört sokak üzerinde kirada oturan Eda Ergüven yaşadığı sorun ve sıkıntılardan kurtulup sağlıklı yaşamak istiyor.
Geçiniyoruz işte, geçinmek denirse geçiniyoruz buna. Evin üstü akıyor, evin yapılsın istiyorum işte. Ne gerekirse yapılsın istiyorum. Bir de yani gıda yardımı.
Kirada oturan Eda Ergüven iki ayda bir kaymakamlıktan iki yüz T L maaş alıyor. Bu aldığı maaş da ev kirasını dahi karşılamıyor. Birçok kez ameliyat olan Eda Ergüven'in isteği önce sağlıklı beslenmek için karnının doyurulmasını istiyor.
Evet, on liraya on beş liraya satıyoruz işte. Daha önce temizliğe gidiyordum eşim. Altı ameliyat olunca gidemez oldum işte. Kolumu böyle kaldıramıyorum. Fıtıktan oldum, bağırsağım dışındaydı. Bir sene öyle gezdim. Ondan sonra içeriye aldılar işte. Ondan sonra iki tane fıtık ameliyatı oldum. Doktorum Burhan Gündüz.
Evde kendisine eşlik eden bir arkadaşının da bulunduğunu belirten vatandaş, birlikte ekmek kurutup satıyoruz ama yetmiyor. Kaymakamlık evimize geldi. Mutfağımızın kapısını yaptırdı sağ olsunlar. Ama evimin tavanı yağmur zamanı çok su akıtıyor. Bu konuda destek bekliyorum dedi.
İhtiyacım var. Kış geliyor çünkü. Kış yerden de su çıkıyor. Çok perişan oluyorum kışın. Şimdi yazdır yani. İşte ekmek topluyor, bana yardımcı oluyor, bana bakıyor işte. Allah razı olsun. Vallahi ablam ne yiyeceğiz? Komşular veriyor, onu getiren oluyor, hayrına birisi veriyor. İşte onları yiyip onları içiyoruz. Ne yiyeceğiz? Düzenli yemiyoruz ablam. Yani sorabilirsin, bakabilirsin. Dolabımın içi tıkır tıkır zaten bir şey yok. İşte birileri getirirse hayrına kahvaltı ediyoruz, yiyoruz onlarla. Bir sırtım var yani, bir şeyim yok.